Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Spiegel, Türkiye birliğe katılırsa küresel güç oluruz. Alman basını Türkiye'nin Avrupa Birliği üyesi olması durumunda birliğin küresel güç faktörü haline gelebileceğini yazdı. Alman Spiegel dergisinde yayımlanan Alman ekonomist Henrik Müller'in kaleme aldığı makalede Türkiye ve Ukrayna'nın A B üyesi olmaları durumunda birliğin küresel güç faktörü dünya sahnesinde önemli aktör haline gelebileceği belirtildi. Türkiye ve Ukrayna'nın olası A B üyeliklerinin analiz edildiği makalede her iki ülkenin üye olması durumunda A B'nin birden alan olarak üçte bir oranında büyüyeceği değerlendirmesi yapıldı ve Avrupa böylece küresel güç faktörü dünya sahnesinde önemli bir aktör haline gelebilir ifadesi yer aldı. Avrupa Birliği'nin on yıl içinde Balkanlardaki bazı küçük aday ülkelerle birlikte iki büyük üye devlet daha sahip olabileceğine dikkat çekilerek şu değerlendirmelere yer verildi. Türkiye hali hazırda Almanya'dan daha fazla nüfusa sahip ve demografik olarak oldukça dinamik bir şekilde büyümeye devam ediyor. Türkiye ayrıca yüz ölçümü olarak da Almanya'nın yaklaşık iki katı büyüklüğünde bir coğrafyaya sahip. Ukrayna ise görece seyrek nüfus dağılımıyla birlikte yüz ölçümü bakımından en büyük A B ülkesi olan Fransa'dan daha geniş bir toprak alanını kaplıyor. Türkiye'nin uzun süre devam etmesi beklenen genç nüfusa sahip olma avantajına işaret edilen makalede, günümüz A B ülkelerinde ise durum tamamen farklı ve birlik olarak ciddi demografik sorunlarla karşı karşıyayız. Ülke nüfusları yaşlanıyor ve birçok yerde çalışma yaşındaki insan sayısı düşüyor. Doğu ve Güney Avrupa'daki e, belirgin sahalarsa neredeyse terk edilmiş durumda. Akut bir iş gücü sıkıntısı söz konusu. Bu anlamda Türkiye'nin olası bir A B üyeliği, A B'nin demografik düşüşünü yumuşatmasına yardımcı olabilir. Buna karşılık katılım perspektifi Türkiye'nin yapısal sorunlarının üstesinden gelmesine, kendisini geniş Avrupa değerler topluluğuna ve iç pazarına entegre etmesine yardımcı olabilir. Bu potansiyel olarak her iki taraf için de büyük bir kazanç yorumu yapıldı. Macaristan ve Polonya gibi Türkiye'de de hukukun üstünlüğü ve ekonomi gibi alanlarda sorunların olduğu ileri sürülen makalede, Türkiye'nin olası bir üyelikte en kalabalık A B ülkesi olacağı ve A B kararlarında da buna karşılık gelen ağırlığa sahip olacağına işaret edilerek, Ankara'nın Berlin ve Paris'le kıyaslanabilir bir güç faktörü olacağı kaydedildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.